Nasıl?
Allah akıl fikir versin. Baban görmesin bunu. Arpanı keser, kalırsın yazbaşı beş parasız.
Kesti zaten. Bu hafta son işe başlıyorum haftaya.
İşe başlayacaksın.
Hı hı.
Sen.
Evet.
<laughs> Gerçekten mi?
Gerçekten.
Çalışacaksın.
Evet.
Yemin et.
Yemin ediyorum dede ya.
<laughs> Hiç gülesim yoktu.
Öf. Bitti. Güzelim gençliğim mazide kaldı. Artık yeni otele bakacakmışım. Mehmet abimin işleri aslında bunlar. Bir askerden geldik. Kendimize geleceğiz. Nefes aldırmadı Altay'ı insana ya. Hasret insan.
Böyle de yaşayamazsın. Artık bir baltaya sap olmalısın. İşlerimiz büyük biliyorsun. Baban desen kumardan kalkmaz. Bu devran nasıl dönecek? Bütün sorumluluğu o oğlana yıktınız. E o da kendince haklı. Karısı da hamile. Vır vır yiyip duruyor başının etini.
Evlenmeseydi. Başına silah mı dayadılar? Hadi evlendin. Bu memleketin en namlı cadısını almayacaksın.
Seni de adam eden biri çıkar elbette. Dur bakalım bakacağız.
Hı hı.
Elbet bulacağız. Helal süt emmiş bir cadı da sana.
Hı. O zaman Michelle'i nasıl bulacaksın bakalım. Sabahki grupla gelecek.
Bana bak. Gavur kızı falan çıkartma karşıma evleneceğim diye vallahi bozuşuruz. Yarın hesabına bir 10.000 lira yatıracaktım. Vazgeçerim. Vallahi vazgeçerim.
<laughs> Ya dede, dede sen çıkma yap gene bana. Ağanın eli tutulmaz. <laughs> Ya bir de şu kız olaylarını abartmayalım istersen ha. Ya beni nikah masasına götürecek kız daha bu gezegende anasından doğmadı. Belki o yıldızlarda falan biri olabilir. Ama bu dünyada yok.
Ne oldu yenge? Niye öksürüyorsun?
Aman <coughs> niye olacak? <coughs> Ne bileyim ben. Göğsüm sıkıştı. <coughs> Nefes alamadım, uykum kaçtı. Dün biberde kızlardan biri hastalanmıştı. <coughs> Onlardan geçti herhalde.
Dur sen dur. Bırak onları. Bak bunlar taze. Daha yeni yaptım. Gel.
Ay. Oh. Ah.
Gel.
Ay.
Aç ağzını. Hı.
Gel bakayım, ateşin var mı? Ha iyi yok.
Kız,
İyi, sabaha hiçbir şeyin kalmaz merak etme.
bu her zamankinden farklı olmuş.
Meyan kökü de koyayım artık içine.
Bak sen, boynuz kulağa geçti desene. Oh be, iyi oldu iyi. Vallahi yumuşayıverdi göğsüm. Anacığın seni doğururken göçüp gittiğinde kucağıma koydular seni. Al dediler. Bu yetimin senden başka çaresi yoktur. Baban işçi olarak gitmiş gurbete. Pamuk amcanla da işte bir iki ay olmuş evden kaçalı. Ben de seninkilerin evine sığındım. Seni kucağıma aldığımda bana bir bakışın vardı. Büyük insanmışsın gibi. Üzülme yengem. Üzülme. Ben sana bakarım der gibi. Allah'tan tek arzum var. Seni telli duvaklı görmek. Tek isteğim bu. Böyle hasta olunca aklıma bir tek o geliyor. Bana bir şey olursa bu kız bir başına köylük yerde ne yapar? Başında ana yok, baba yok. Yavrum, gel şu sağlıkçıyı bir gör. Beğenmezsen tamam, tamam. Ama bir gör. Ha?
Ben sevmeden kocaya varmam yenge.
Kız kimi seveceksin, kimi bulacaksın da kimi seveceksin bu dağlık yerde? İsteyenin belli işte. İmamın oğlu Hıdır, bir de Sakine'nin 200 kiloluk sığır oğlu. Bak bir de bu sağlıkçı var. Olur.
Hadi yenge. Hadi kalk yatağa. Ha, sanki bilmiyorsun ha. Bu ilacın faydası terlemekle olur. Hadi kalk yatağa. Hadi.
Göreceğim.
Hadi yenge hadi.